İstanbul bu konuda bir şey, insanlar konusunda bir maden. Yani insan, İstanbul kolay kolay değişmez. Ben de o işçiler kılığına girip e, uzun, yani bayağı bir süre onlarla orada vakit geçirdim. Hatta işlere gittim beraber filan. Hatta Deniz Gezmişlerle hapis yapmış, onu anlatıyordu filan. Dedim kimseden para almadım çünkü turistler de yolda kalıyor filan. Ya hadi ben akbaba mıyım dedi yani. Çok zor bir dönem biliyorum ama kitabı imzalarken ben insan güzeldir yazıyorum yani. Çünkü gerçekten insan güzeldir. Bu hikayeleri toplamaya başladığımda herhalde yirmi üç yirmi dört yaşlarındaydım. Radikal Gazetesi'nde çalışıyordum. Ve Radikal Gazetesi'nde adliye muhabirliği, muhabirliği, polis muhabirliği yaparken bir yandan da e, Radikal'in bana sağladığı bir olanak insan öyküleri e, yazmaya başladım. E, oldukça ilgi çekti o dönem. Ama o insan öykülerini yani çok ilginç tabii. Eller cepte, sokaklarda veya Türkiye'nin başka bir kentinde, İstanbul'da geziyorsun ve e, arka sokaklardaki e, böyle bütün olanaksızlıklara rağmen, bütün yoksulluğa rağmen orada sıradanlaşmamış, orada kendi özgünlüğünü korumuş pırıl pırıl insanlarla tanışıyorsun. E, onların öykülerini parça parça aslında Radikal'de yazmıştım ama hep aklımda bir kitaba dönüştürmek fikri vardı. E, kitap için onları tekrar kaleme aldım tamamıyla. E, o insanları aslında bir yer, bir yerde kaydetmek istedim. Onların kayıtta kalmasını istedim. Onun için bir insan öyküleri toplayan bir gazetecinin e, arka sokaklarda e, hepsi cevher olan aslında e, bir insan ansiklopedisi olabilecek e, karakterlerle, ilginç karakterlerle e, tanışma hikayesinden oluşuyor kitap. Ya aslında hepsi çok etkiliyor ama e, kimisi için çok uğraşıyordum. Yani en çok uğraştıklarımdan biri amele profesördü. E, şöyle hikayesi, e, Yenikapı'da o zaman bir uluslararası böyle bir amele pazarı vardı. İşte o zaman Romanya'dan, işte Bulgaristan'dan, Afganistan, her tarafta Pakistan'dan, Afrika'daki ülkelerden yoksul insanlar o amele pazarlarında sabahın çok erken saatlerinde buluşurlardı. Ve işte inşaatlarda, tekstil atölyelerinde çalışmak için onları patronlar gelip alırdı. Ben de oradaki insan hikayelerini tabii çok merak ediyordum. Ben de o işçiler kılığına girip uzun, yani bayağı bir süre onlarla orada vakit geçirdim. Hatta işlere gittim beraber filan. Orada şey yaparken, vakit geçirirken biri dikkatimi çekti. Böyle genç biri ama elinde pipo var. Amele pazarında inşaatta çalışmak için ya da tekstil atölyesinde çalışmak için iş bekliyor ama pipo içiyor ve önünde bir çanta var. Çantadan da böyle İngilizce Bilişim teknolojisiyle ilgili kitaplar görünüyordu. Ben tabii onu çok merak ettim. Türkçe de biliyordu, öğrenmişti. Orada konuştuk onunla. Ee, aslında bir mühendisti kendisi. Ama işte o Romanya'nın ekonomik tablosundan dolayı ayrılmıştı oradan ve şeye gelmişti. Türkiye'ye gelmişti para biriktirmek için. Onu ikna etmem çok zor olmuştu. Çünkü belli akademik çevrelerle ilişki içindeydi Türkiye'de. Onlarla buluşuyordu. Gazetede beni görür, görürlerse böyle bu halimi anlarlar. Ben onlara şey olarak gidiyorum, yani farklı bir kimlikle gidiyorum diye. İkna etmem çok zor olmuştu. Bayağı uğraştıktan sonra onu ikna etmiştim. O amele profesör, yani çok ilginç bir hikayesi de vardı. Yani tam bir entelektüeldi aslında. Ee, ve onu haber yapmak, e, onu anlatmak en etkileyen hikayelerden biri oldu. İkincisi yine o amele pazarında tanıştığım başka biri vardı. Iraklı Türkmendi. Ee, Sabah. O çok ilginç biriydi. Orada beklerken, yine inşaatta beklerken, o iş beklerken sürekli bir şeyler çiziyordu. Şey, ben de çok çizerim. Bir şeyler çiziyor. Bakıyorum inanılmaz portreler çiziyor. Sen kimsin, nesin filan. Ama ben heykeltıraşım dedi. Ondan sonra şeye kaçmaya çalışıyordu. Ee, Norveç'e. Ama hep yakalanıyordu. yirmi sekiz kere yakalanmıştı sınırdan geçerken. Artık insan kaçakçılarına para vermiyordu. O kendi öğrenmişti yolu. Ee, sonra işte onunla muhabbet edince dedi sana fotoğraflarımı göstereyim filan dedi. Yani şeyde Irak'ta yaptığım heykellerin fotoğraflarını gösterdi. İnanılmaz heykeller gerçekten. Çok başarılı. Sonra nerede kalıyorsun? İnşaatta kalıyorum dedi ve inşaatta şey yapıyordu. Ee, inşaatta kalması karşılığında, yani orada yatması karşılığında, daha inşaat halinde Gülhane'deki bir otelde oranın kabartmalarını yapıyor. Kabartma heykeller yapıyordu kapısı için. O heykeller karşılığında orada kalmasına izin veriyordu inşaatın sahibi. Ondan sonra hala geçiyorum oradan, her geçtiğimde bakarım. İki kapıda iki tarafında bir Anadolu kadını figürü durur. Bir de böyle bir erkek figürü durur karşılıklı. Hala da duruyor otelin girişinde. Onları yapmış. Sonra hatta kaçmayı başardı. Hikayenin devamını kitapta okur izleyiciler. Bir de orada da tabii bir de şey vardı. Polisler vardı. Polisler bunları yakalıyordu ve onların ceplerindeki paraları çalıyorlardı falan. Onları da anlatan böyle ve onların hikayelerini anlatan şeyler. Onlar beni çok etkiledi. Kötü bir şey yapmadıysa, yani o insan anlattığım gibi o pırıl pırıl kitapta olan insanlardan biri ise onlara zarar vermemek için dünyanın en haberi, iyi haberi olsa da çöpe atmak gerektiğini düşünüyorum. Yani dünyanın en iyi haberi olsun ama o insan kabul etmiyorsa veya o insana en ufak bir zarar verme ihtimali varsa onun vicdan yüküyle yaşamamayı tercih etmek gerekiyor. Onun için ben hepsine baştan itibaren, yani haber olunca insanların onları göreceğini anlatarak e, haberlere başladım hep. Ama bir tanesi vardı örneğin, onunla, onun için endişelenmiştim, Ayşe. Yani o çok ilginç bir karakterdi gerçekten. İstanbul'da atık topluyordu o çek çek arabalarla. Ve e, Onu bir oradan bir karakter bulmak için Dolapdere'de bir Adnan Demirarar diye bir hurdacı vardı. Soyadı Demirarar'dı. Onunla günlerce oturdum. Yani ilginç bir insan arıyorum diyordum Adnan Demirarar'a. O da abi ilginç ne diyordu yani. Nasıl ilginç filan. Bir türlü anlaşamıyorduk yani. Sonra bir baktım sokağın köşesinden Ayşe Ayşe diye çocuklar bağırıyor. Çek çekle de ülkücü bıyıklı bir adam geliyor böyle kesik kollu tişört giymiş filan. Her adımında onun değişmesini izledim yani. Kravatını aldı başına saç gibi bağladı taktı. Göbeğine bağladı şeyini, tişörtünü. Böyle adımları yumuşadı. Böyle bileğiyle o çekçeyi böyle şeyi tuttu filan. Yani o eşcinsel olduğu için çok sürekli saldırıya uğrayan bir insandı. Harabelerde yaşıyordu. Ve kazandığı parayı da Kimsesiz Çocuklar Vakfı'na bağışlıyordu. Yani birlikte onunla bankaya gitmiyordu. Bankadakiler onu kapıda karşılıyordu yani. Bir banka cüzdanı vardı. Harabelerde yaşadığı için o çalınır diye şeyde duruyordu banka cüzdanı. Bankada duruyordu. Sonra banka müdürü falan işte o hep kimsesiz çocuklara yardım yapar filan. Böyle çok ilginç biriydi. Orada tedirgin olmuşum. Ya şimdi onu görürler. Bir tehdit olur, şey olur filan diye. Ülkücü bıyıklarını da sürekli saldırıya uğradığı için bırakmıştı zaten. Evet, yani o öyle <laughs> diyordu. Yani köpekçi değilim ben diyordu. Sürekli şey anlatırdı. İşte o saldırıyorlar öyle bıyığı görünce şey olmuyor filan diyordu. Ayşe çok özgün bir karakterdi sonuçta. Ama dediğim gibi diğer insanlarda da o kaygıyı zaman zaman yaşadım. İstanbul bu konuda bir şey, e, insanlar konusunda bir maden. Yani insan, İstanbul kolay kolay değişmez yani o anlamda. E, bu bir gazeteci için, yazmak isteyen bir insan için veya insan öyküleri toplayan bir gazeteci için herhalde dünyanın en eşsiz mekanlarından biri. Çünkü bu kent hikayelerle, öykülerle var olmuş bir kent. Ve hep o öyküleri kendi içinde yaratacak bir havası, atmosferi var adeta. Ve çok çeşitliliği var, çok renkliliği var. Onun için bu konuda şimdi yeniden başlasak, yeniden eminim ki şu an bilmediğimiz, kitapta olmayan ama sokak sokak gezerek pek çok çok fazla yine insan öyküleri bulabiliriz. Şimdi işte daha çok mafya, uyuşturucu, işte o işlerle uğraşıyoruz, haberlerle uğraşıyoruz, işte skandallar şey filan. Ama aklımın bir köşesinde hep şey var. Yani ben insan öyküleri toplu bir insan ansiklopedisi yapmalıydım aslında diye düşündüğüm bir şey var. Onun için kitabın yeniden basılması benim için çok kıymetli oldu. Hatta onu geliştirmek fikrimden de vazgeçmiş değilim. Yani bir insan ansiklopedisi oluşturma e, fikrinden asla, hayalinden vazgeçemiyorum. Ama şeyi biliyorum. Yani gazeteci olduğunuzda çok garip bir şey var. Yani sokak sokak geziyorsunuz. Yani gece muhabirliği yapıyorsunuz. Altınızda araba, telsiz dinliyorsunuz, bir yerlere gidiyorsunuz falan.
Öyle benim gibi muhabirler için şey olurdu zaman zaman İstanbul. Yani bir yeri görürsünüz, bak burada biri yanmıştı. Bir yeri görürsünüz, burada bir kadını bir adam öldürmüştü. Buraya bir yere gidersiniz, ya burada bir adam işte bıçaklanmıştı, saldırıyor. Acı ola, buraya burada bomba patlamıştı. Burada işte tüp patlama yangını çıkmıştı, çocuklar ölmüştü. Yani, yani ve sokağa gezerken her yerde böyle o acı hatıraları şey yaparsınız. Ama bu kitaptan sonra ben, yani bu kitabı yaptım, o insan öyküleri topladığım dönemde şeyi gördüm. Güzel insanlarla hatırlamak mekanları. Örneğin şey vardı, hala Dolapdere'den inerken onu yaşarım yani. Dolapdere'den inerken onu görmüştüm. Güvercinleri besleyen böyle güvercinler gördüm. Her tarafta güvercinler. Her gün de orada görüyorum ki ekmek atıyor biri onlara. Yani böyle tenekelerle su götürüyor, ekmek koyuyor. Kim bu adam dedim yani. Bekledim, sabahın köründe gittim, bekledim filan. Ondan sonra Arap Nedim'di sanırım. Arap Nedim böyle bir baktım bir gün artık sabah karşı beklerken oradan iniyor böyle kafasında bere şey filan. Oraya her gün o suyu ve güvercinler için ekmeği koyuyor. Sabıkalı bir adam. Hırsızlıktan içeri girmiş defalarca falan. Yani baktığında karanlık dünyayı çok, hatta deniz gezmişlerle hapis yapmış, onu anlatıyordu filan. Okuma yazmayı diyordu, ben Ali Okulu'nda öğrendim. Yani cezaevindeki okul, yani cezaevinde okuma yazmayı öğrenmiş falan. Bir adamdı yani. Ama o güvercinleri besliyor diye oradaki esnaf bunu sürekli şikayet ediyordu çünkü kokuyor. Yunus polisler de sürekli bunu dövüyordu. O inatla gidip o şeyleri oraya, o tenekeleri taşır, bütün ekmekler fırınlardan bayat ekmekleri toplar koyuyordu yani. Uğraş dedin, uğraş dedin, onu vazgeçiremedi. Ne Yunus polis vazgeçirebilirdi, orada bekleyen polisler vazgeçirebilirdi, ne esnaf vazgeçirebilirdi. O sonuna kadar onu yaptı. O mücadeleyi sonuna kadar verdi o güvercin için. Sonra oraya şey yaptılar hatta. Ben haberi yaptıktan sonra bir havuz yaptılar onun için yani. <laughs> Mermer bir havuz oraya koysun. Sonra neden bilmiyorum, sonra onu da yıktılar falan. Ama Arap dedim öyle muhteşem bir karakterdi yani. Acayip de anlatırdı hikayelerini yani. Edebiyatçı diyemem kendime. Yani bir hikaye anlatma. Yani çok böyle e, konu iddialı değilim, birikimli de değilim bu konuda. Ama şeyi biliyorum. Yani anlatmayı, hikaye anlatmayı seviyorum. Yani kurgusal hikaye anlatmayı da çok. Polisiyeyi çok seviyorum. Yani polisiye bir fikir bulup o polisiye fikri okuyucuya aktarmayı, onlarda merak uyandırma, bir katil kim hikayesi anlatmayı çok seviyorum. Ama işte o yazabilme, o kurgulayabilme şeyi de gazetecilikten öğrendiğim bir şey. Yani işte bu e, Tanrı Misafirleri Oteli'nde de yani o insanları bir çok işte beşen bir K ile yazmak var. Bir yandan da onların sana geçirdiği hikayeyi, duyguyu, yani o insanın cevherini mümkün olduğunca kadar etkili anlatma mücadelesi, çabası var. O çabayla yazım dilimi geliştirmeye çalıştım. Ne kadar geliştirebildim bilmiyorum ama geliştirmeye çalıştım. Ya orada şeyi, böyle bu kitapta aslında tam da hikaye o. Yani o benim gelişim. Karaman'da bir yere gittim. Kitapta, kitabı adını da veren Tanrı Misafirleri Oteli isimli hikaye, öykü. Gerçek öykü. Ya bir iş için gittim. Bir yerde durdurdular. Şoför dedi ki ya şeye götürelim sizi.
Dedemin yerine götürelim dedi. Gittik dedesinin yeri dedi. Böyle bir çay bahçesi gibi bir şey. Yaşlı bir adam, böyle kavanoz gibi gözlükleri var. Çok yaşlı, yetmişli yaşlarında ama kederli, çok kederli bir adam yani. Sonra o dedi ki bana, ben gazeteci olduğumu falan söyleyince konuşurken böyle karşılıklı oturduk konuşurken gazeteciyim falan, ne yapıyorsun dedi. Ben de o sırada kitabı yazmaya karar vermiştim gerçekten. Ya dedim ben insan öyküleri topluyorum. Dedi ki nasıl yani? Ne, niye, ne topluyorsun sen dedi. Anlamadı yani. Köylü bir amcaydı orada. Dedim ki senin gibi insanların hikayelerini yazıyorum. Adam dedi ki benim ne hikayem var ki dedi. Niye beni anlatasın ki? Başkaları niye beni okusun? Tarzı bir şey. O sırada baktım arkasında o taş bina şeyin, yani çay ocağının olduğu taş binanın arkasında ranzalar var. Ranzalar böyle ranza. Ya burası ne dedim? Bir tam onun üzerine. Yani şey demesinin üzerine niye benim ne hikayem var demesinin. Adam meğer orayı otel olarak yapmış. Kendi elleriyle yapmış. Bir çocuğuyla. Sonra çocuğu ölmüş. Ondan kederliydi. Sonra oraya hiçbir müşteri gelmemiş tabii. Yani Allah'ın dağında bir yol. Zaten komşu köylüleri ikna etmiş o şeyi yapmaya. Sonra herkes yolda kalmış. Orası çok yüksek bir bölge kar yağınca. Doğum yapan kadınlar da hep o yolda kalıyor ve onun şeyine getiriyorlar, oteline getiriyorlar. Orada otelde çocuk şeyler doğum yapıyor. O bizim minibüsü kullanan da orada doğmuş yani. Onun için dede diyor adama. Köylerde böyle onlarca ona dede diyen adam var. Ve orası bir şey olmuş. Sığınak olmuş yani. Ve sonra dedim ona yani dedim daha ne hikayen olacak? Bak bu senin hikayen falan. Ve bak İstanbul'da olmanın şeyiyle artık o bizim de kirlenmiş bize. Dedim kimseden para almadım çünkü turistler de yolda kalıyor falan. Ya hadi ben akbaba mıyım dedi yani. Bana sığınan bir insandan para alacağım. Yani. O tertemiz duygusuyla. Ve hiç o oteli yapmış. Hayatı boyunca bir kuruş otelden kazanmamış. Çaydan biraz kazanmış. Böyle muhteşem bir adamdı. Tanrı. Şimdi o bu hikayeleri görünce diyorsun ki ya ben hayatın bir hayal gücü var. O hayatın hayal gücü zaten sen onu yakalayabilirsen biraz, kurgulayabilirsen, anlatabilirsen, o sıcaklıkta, o zarafette anlatabilirsen bu çok keyif veren bir şey. Onun için öykü kitabı, yani gerçek insan öyküleri kitabı da polisiye yazmakta, e, yani haber dışında ya haberi şey yazmakta, duyguyu vererek yazmakta benim ilgi alanım oldu. Ondan çok keyif aldım her zaman. Ya oldu, birkaç tanesi oldu ama örneğin kitabı adını veren yetmiş yaşındaki amcaya e, kitabı ulaştıramadım yani gönderemedim. Benim de ihmalimden kaynaklanan bir şey. O, o okusun veya ona bir torunu veya çocuğu okusun çok isterdim. Ama işte hayatın akışına kendimize kaptırarak bu konuda öz eleştiri yapmam lazım. Ona kitabı göndermedim yani ama şimdi çoktan hayatını kaybetmiştir. Ama isterdim ki o okusun o kitabı yani. Şeye gösterdim, profesöre buldum bir süre sonra onu gösterdim, Amele profesöre gösterdim. Birkaç tanesine ama şeyi bulamadım, Sabah'ı bulamadım. Tabii o Norveç'e kaçmıştı.
Yani bir de tabii şey hikayeleri de var. Yani biraz polisiye hikayeler de var içinde. Kıbrıs hikayeleri de var. Öyle mümkün olduğunca var olanları kitaba ulaştırmaya çalıştım yani. Her insan hikayesi politiktir ama. Yani her insanın hikayesini, bunlar genelde kendilerini var etmiş insanlar. Yani kendi heykellerini yontmuş insanlar. Ama o hikayelerin hiçbiri de e, politikadan, siyasetten ve ülkedeki acılardan, yoksulluktan, hatta kötülükten bağımsız değil. Yani ona direnen, ona rağmen sıradanlaşmayan insanlar bunlar. Ve bu insanlar şeye çok umut veren insanlar. Yani çok zor bir dönem biliyorum ama kitabı imzalarken ben insan güzeldir yazıyorum yani. Çünkü gerçekten insan güzeldir. Bakmayın hep kötülerini görüyoruz. Kötüler çok karşımıza çıkıyor. Çürüyen, ahlaken çürüyen bir ülkeyle karşı karşıyayız. Ama güzel insanlar çok çok daha kalabalık, çok daha fazlalar. Sadece örgütsüz ve güçsüzler. Onun için insan çok çirkin gözüküyor. Tüm bir dönem içinde olabiliriz. Ama herkes bilsin yani kitap okuyanlar da onu hissedeceklerdir yani. İnsan güzeldir.